Sonic mi, Shadow mu?
Shadow'u yok et. Sonic daha güçlü. Onu seçiyorum.
Tehlikedeyken seni uyarırım.
Ormanda elmas dolu bir sandık var. Gidip almak ister misin?
Orada elmas sandığı falan yok. Seni kandırmak istiyor.
Bende zaten yeterince elmas var. Sağ ol.
Doğum günün kutlu olsun Samet. beş milyon abone olacaksın. Sana hediye olarak bu pastayı getirdim.
O pasta zehirli.
Bekle, bundan emin misin?
Ben asla yanılmam.
Hey Samet, bu yeni araba nasıl?
Seni yok etmek istiyor.
Ne?
Doğum gününde böyle bir arabanın olması harika olmaz mıydı?
Kaç Samet, kaç!
<laughs> Artık kimseye güvenemiyorum ya. Sadece videomu izleyen, like atan izleyicilerime güveniyorum.
Samet, iyi haberlerim var.
Aa, yoksa doğum günümü mü kutlayacaksın?
He, onun doğum günü mü? Sana Ender Dragon'u benimle birlikte öldürmek ister misin diye sormak istedim.
Tabii ki.
Ona inanma. O aslında kılığını değiştirmiş Shadow ve senden intikam almak istiyor.
Ne diyorsun ha?
Anne, annemi istiyorum. Anne, herkes bana karşı.
Boş ver onları oğlum. Neden Samet Parlak peluşlarınla oynayıp güzel vakit geçirmiyorsun?
Annen seni öldürmek istiyor.
Yeter artık, uyduruyorsun Sonic. İstemiyorum seni.
Kiminle konuştuğunu bilmiyorum ama ölmeye hazır mısın evlat?
<laughs> Arkadaşlar yardım edin. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ne yapayım?